Kızım, pamuğum, yemedin hiçbir şeycikler yavrum.
Canım istemiyor.
Bir haftadır böylesin yavrum, hasta olacaksın.
Olsam da gebersem keşke.
Ne dedin kızım?
Ana sen kaldır onları, sonra yerim.
Hay Allah.
Üf ana.
Kız, teyzemin ne diyorsun kız?
Git başımdan Neco. Neco? Esat da sen misin? Döndün mü İstanbul'dan?
Bak hele teyzemin kızı ha. Ee, şöhretin ağırlığı yordu beni bilin mi? Kaçmak, özüme dönmek istedim bilin mi? Özledin değil mi kız beni? Ha?
Dikkayalı ne yapıyor? Beni soruyor mu hiç?
Oo, sen ne diyorsun ya? Her dakika, her dakika seni anıyor ya.
Pişman oldu değil mi beni gönderdiğine?
Ya pişmanlık ne ya? Don yemiş bahar dalı gibi böyle kurudu kaldı ha.
Deme.
Ya her gece pambık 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 diye miyav miyav miyavlıyor mart kedileri gibi ha.
Abo!
Abu! <laughs> Hakikaten safsın sen ha.
<laughs>
<laughs> Seni soruyormuş. <laughs> Ha, evet soruyor. <laughs>
Adamı bile anmadı değil mi taş kafalı Yavuz?
Vallahi yok. Şimdi bana mesaj çekmiş. Bak köye vardın mı diye.
Neco.
Ha.
Şu senin telefonda benim resmimi çeksene.
Ne yapacağım kız ben senin resmini?
Duvar kağıdı yapacağım. Allah Allah. Sen çek, karışma gerisine. Hadi. Hadi hadi.
Allah Allah. Madem istiyorsun. Çüz de.
Çiğ.
Çekiriz. Ah tamam.
Bakayım. Olmadı bir daha.
Kız senden olacağı bu o kadar işte.
Çocuklardan çek.
Demek Dilaver'le evlenmeyi kabul ediyorsun artık.
He ediyorum. Sanki başka seçenek var da.
Aklın başına geldi de geç geldi. Bakalım o seninle evlenmeyi kabul edecek mi bunca şeyden sonra?
Ya sen ne diyorsun emmi ya? Şimdi de o sala koşa koşa gelir buraya.
Etmezse etmesin, ondan bol ne var dünyada?
Ya.
Elini sallasan elli tane dilavere çarparsın salak.
Bana bak kız. Ben şimdi gidiyorum babasıyla konuşmaya. Ulan tekrar kaçıp da beni el aleme rezil etme, anlaşıldı mı? Hah.
Kaçsam nereye kaçacağım, sanki kabul eden var da.
Bak hele de zeminciliği ya. Sen esnaftan evleneceksin bu Dilaver'le.
Eğer Dikkayalı düğün gününe kadar beni istemezse evleneceğim.
Abo o zaman kendime şöyle fiyakalı neyin bir takım ayarlamam lazım.
Nedenmiş o?
Şimdi senin düğünde yakışıklı görünmek için. Köyün bütün kızları orada olacak değil mi yani ha? Pambık Dilaver. Düğünümüze bekleriz. <laughs> Ah vurma, vurma, vurma. <laughs> Pambık Dilaver. Mutluyuz, evleniyoruz.
Joe!
<laughs> Vurma, ah, vurma.
Ya iki salakla uğraşıyorum ya!